Billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا أهل الأرض يرحمكم من في السماء. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Aziz kardeşlerim, hepimizce malumdur ki toplumun en değerli unsuru sağlıklı ailelere sahip olmaktır. Sağlıklı bir ailenin sahip olması gereken özelliği ise içinde huzurun ve merhametin mevcut olmasıdır. Nitekim okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: İçinizden kendileri ile huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi onun varlığının delillerindendir. Bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır.
Okuduğum hadisi şerifte ise rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Merhamet edene Rahman da merhamet eder. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Aziz müminler, Yüce Allah varlıkların en kıymetlisi olan insanoğlunu dünya hayatında yalnız bırakmamış, ona aile olmayı lütfetmiştir. Aile, insanoğlunun ruhuna huzur, sükunet ve şifa veren bir nimettir. Yüce Rabbimizin rahmetiyle korunan, sevgi, şefkat ve merhametle güzelleşen bir kurumdur aile. Kadının erkeğe, erkeğin kadına, hasılı bütün aile fertlerinin birbirlerine emanet edildiği sıcak bir yuvadır aile. Aile toplumun çekirdeği ve özüdür. Bunun içindir ki aile kurmak aynı zamanda bir toplum inşa etmektir. Aziz kardeşlerim, aile kurmak kadar aile olmak da önemlidir. Aile olmak aynı duygu ve düşünce dünyasında buluşmak demektir. Allah'ın rızası doğrultusunda bir ömrü paylaşmak demektir aile olmak. Sadece bu dünyada değil, ahirette de bir arada olacağı bilinciyle yaşamaktır aile olmak. Aileyi ayakta tutan değerlere sımsıkı sarılmaktır aile olmak. Aileyi ayakta tutan değerlerin başında ise merhamet gelmektedir. Rabbimizin Rahman isminin tecellisi olan merhamet, yaratılanı yaratandan dolayı sevmektir. Merhamet, hiçbir canı incitmemek ve hiç kimseden incinmemektir. Merhamet paylaşmaktır, affetmektir ve hoş görmektir merhamet. Merhamet, yufka yürekli olmak, sevgi diliyle konuşmaktır.
Değerli Müslümanlar, günümüzde yüreklerimizi ve vicdanlarımızı merhametle eğitmeye ne kadar da muhtacız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin şu tavsiyesine kulak vermeye her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır. İçinizde ailesine karşı en hayırlı olan da benim. O halde Allah'ın emri, Peygamberimizin sünneti üzere kurduğumuz yuvalarımızı huzurla buluşturmak, aile olmak ve aile kalmak için gayret gösterelim aziz kardeşlerim. Sevgiyle mayalanan aile ocağımızda gönül dilini, nezaketi ve adaleti hakim kılalım. Ailemizin her bir ferdinin, özellikle çocuklarımızın ve yaşlılarımızın merhamet pınarından kana kana içmesine vesile olalım. Hanemiz, merhamet rehberimiz Allah Resulü'nün aile saadetinden izler taşısın. Hep birlikte aileden başlayıp topluma yayılan merhamet medeniyetini yeniden inşa edelim. Aziz kardeşlerim, bugün Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanı, müminlerin gayretleriyle inşası tamamlanan Üsküdar Şehriban Hatun Camii'nde Rabbimize şükrümüzü arz ediyoruz. Bu ulu mabette birlikte saf tutuyor, huşu içinde ibadet etmenin huzurunu yaşıyoruz. Bünyesindeki Kur'an kursumuzda nice körpe dimağların, genç beyinlerin Kur'an'ın nuruyla aydınlanacağı umuduyla coşuyoruz. Tevhid ve vahdetin sembolü, şehirlerimizin kalbi, hayatımızın merkezi olan camilerimiz, aziz milletimizin ve ümmeti Muhammed'in en huzurlu ve en güvenli yuvalarıdır. Camilerimiz Yüce Allah'a kulluğumuzun, birlik ve beraberlik ruhumuzun, medeniyet tasavvurumuzun nişanesidir.
Camilerimiz aklı selimin, sağduyunun merkezidir. Camilerimiz kalbi selimin, nefsimizi her türlü kötü duygu ve düşüncelerden arındırmanın yeridir. Camilerimiz zevk-i selimin, İslam sanatının şaheserlerinin adresidir. Camilerimiz aynı zamanda müminleri dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştıracak ilim ve hikmet pınarlarıdır. Yavrularımızın dimalarına, gönül dünyalarına Allah ve peygamber sevgisinin, güzel ahlakın aşılandığı irfan mektepleridir. Allah'a hamdü senalar olsun ki Üsküdar Şehriban Hatun Camimiz ve Kur'an kursumuz da her yönüyle bunun güzel örneklerinden birisi oldu elhamdülillah. Kardeşlerim, şimdi bize düşen camilerimizi hayatımızın merkezine almaktır. Camilerimizin ifade ettiği anlam ve değeri nesillerimize aktarmaktır. Kadını erkeğiyle, çocuğu genci ve yaşlısıyla gönüllerimizi camilere bağlamak, camilerimizi imar ve ihya etmektir. Ve nihayet Yüce Rabbimizin şu müjdesine mazhar olmaktır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte onların doğru yolu bulanlardan olmaları umulur. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak Üsküdar Şehriban Hatun Camimizin ve Kur'an kursumuzun açılışı münasebetiyle başta hayır sahibimiz olmak üzere, Üsküdar Belediye'miz olmak üzere emeği geçen, sevincimize ortak olan ve dua eden kardeşlerimizden ebeden razı olsun. Geçmişten günümüze camilerimizin imar, inşa ve ihyasına öncülük eden, destek olan, yardımda bulunan kardeşlerimizi iki cihanda aziz eylesin. İbadet aşkıyla camilerimize hizmet edenlerden, dar bekaya irtihal eden kardeşlerimize rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlıklı ve huzurlu bir ömür ihsan eylesin. Cumanız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gailin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasaraddin ve ahzul men hazelel müslimin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Müslümanlara yardım edenlere yardım eyle. Onlara tuzak kurmak isteyenlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ya Rab, bize dünyada da ahirette de iyilikler nasip eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Annemizi, babamızı, bütün müminleri bağışla. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı yani iyilik yapmayı, Allah'ı görür gibi ibadet etmeyi, akrabaya bakmayı emreder. Her türlü kötülükten, münkerden, fenalıktan, şerden, zulümden, haksızlıktan men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.